Merhaba. Kadın Dönüşüm Akademisi'nde nefes ve meditasyon yolculuğuna bugün bir nefes tekniğiyle devam edeceğiz. Sol burun nefesi. Önce bugüne kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Doktor Ayla Kocatepe. Bugüne kadar öğrendiklerimizden şöyle bahsetmek istersem, doğru nefes nedir diye konuşmuştuk. Doğru nefes, burundan alınan nefes ve diyafram nefesiydi. Ateş noktasını anlatmıştım. Buraya koyduğumuz, dilimizi buraya koyup aktive ettiğimiz ateş noktamız. Ee, ve sonrasında da vagusun mutlulukla olan ilişkisini, parasempatik sinir sistemine bağlı olduğunu ve vagusumuzu çalıştırmanın ne kadar önemli olduğunu anlatmıştık. Bugün sol burun nefesini anlatacağım. Sol burun nefesi adı üstünde sağ burnumuzu, yani sağ burun deliğimizi kapatıp sol burnumuzdan nefes aldığımız, nefes alıp verdiğimiz bir yöntem. Sol burun nefesini kullandığımızda beynin sağ yarım küresi aktifleşiyor. Yani bizim burun deliklerimizle beyin yarım kürelerimiz çapraz ilişkili. Beynimizin sağ yarım küresi bizim yaratıcı yönümüzü ortaya çıkaran, duygusal ve dingin olmamızı sağlayan yarım küre. Ve bilin bakalım hangi sistemle ilişkili? Parasempatik sistem. Parasempatik sistemin ana siniri de vagustu. Yani önemli bir siniri vagustu. Daha mutlu, dingin ve bedenimizin kendini iyileştirme modunda olmasını sağlayan sistem. Sol burun nefesi ağırlıklı olduğunda parasempatik sistem aktive olur. Kalp atım hızı yavaşlar. Mesela çarpıntınız var. Hemen yapabilirsiniz. Zihin sakinleşir. Trafikteyiz, çok gerginsiniz. Hemen yapabiliriz. Bir sunumu yapacaksınız. Çok heyecanlandınız. Her şeyi karıştırdınız, aklınız karıştı. Hemen yapabiliriz. Uyku öncesi, meditasyon öncesi ve stres yönetimi için ideal bir nefes tekniği. Sağ burun nefesi ise bunun tam tersi. Beynimizin sol yarım küresi, yani sempatik sinir sistemini aktifleştiren e, nefes oluyor sağ burun nefesi. Bunda ne oluyor? Sağ burundan nefes aldığımızda kalp atım hızı, tansiyon ve vücut ısısı artıyor. Vücudumuzun enerji harcayan moda geçiyor. Vücudumuz enerji harcayan moda geçiyor. Gündüz aktiviteleri, odaklanma ve egzersiz için ideal. Şimdi sol burun nefesini kısaca deneyimleyelim. Gözlerimizi kapatalım. Yüzümüzde hafif bir gülümseme ve derin nefes alalım.
Ben bir aplikasyon kullanıyorum. Çünkü üç dakikayı ayarlayıp onun sonunda böyle sıçrayarak uyanmamak için donk ya da ding sesini çıkartan bir aplikasyon kullanıyorum. Onu ayarlıyorum öncesinde ve sonra gözlerimi kapatıp, tabii dik durup omuzlarımızı gevşetip e, nefes alıp vermeye başlıyorum. Nefes alıp verirken sağ burun deliğimizi kapattık. Bu tıkalı ya, şöyle yapabiliriz. Bakın çok rahat oldu. Evet, hazır mısınız hep beraber? Şimdi bir dakika bir sol burun nefesi çalışması yapalım. Gözler kapalı, omuzlar dik. Evet, gözlerimiz kapalı. Sağ burnumuzu kapattık. Ben bunu açacağım. Soldan yavaş yavaş nefes alıp veriyoruz. Ben şimdiden gevşedim. Çok iyi geldi. Bittiğinde gözlerinizi hemen açmayabilirsiniz. Beden vücut taraması yapabilirsiniz. Yani vücudunuzda ağrıyan bir yer var mı? Gergin bir yer var mı? Neresi, ona bakabilirsiniz. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerimizi açıyoruz. Bana özelden yazarsanız o aplikasyonun size adını da verebilirim. Burada reklama girmemek için onu vermek istemedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta bu sefer size denge nefesini anlatacağım. Sol burun nefesi ve sağ burun nefesini dengelediğimiz nefes. Bu da en kolay ve en çok kullandığınız nefeslerin başında gelecek. Kadın Dönüşüm Akademisi'nde ne diyorduk? Sen de buradaysan tamamız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.